Selam arkadaşlar, ben Doğaner ÇITAK. Bugün sizlerle birlikte Zero N Gear'ın Container adlı çantasını inceleyeceğiz. Bu bir çantadan çok fazlası. Çünkü bizim airsoft oyuncularının, aynı zamanda avcıların ve outdoor kamp yapan kişilerin genel olarak problemi şudur. Çok fazla çanta, çok fazla çanta, sağ elinde, sol elinde, sırtında, arabanın bagajında çok fazla yer kaplayan bir çanta sorunsalımız olur. İşte bu container onu tamamen sıfıra indiriyor. Tek bir çanta ve her şey içerisinde. Ortalama 105 litrelik olan bu çantamız 30 santim derinliğinde ve genişliği de oldukça yeterli durumda. Container adlı çantamızın içerisine gelin isterseniz biraz yakından bakalım. Çantamızın fermuarını açtığımız zaman karşımıza tüfeklerimiz organize halde çıkıyor. Ve bu tüfekler şöyle ufaktan göstereyim size de, görmüş olduğunuz gibi düşebilir bir yapıda değil. Sebebi şu. Arka panel molle sistemine sahip. Yani bizim hücum yeleklerinde kullanmaya aşina olduğumuz sistem. Molle sisteminin yanında velcro aparatlarımız geliyor ve bu aparatlar sayesinde aklınıza gelebilecek bütün ekipmanlarınızı bunun içerisine yerleştirebiliyorsunuz. Tabi bitmedi. Biliyorsunuz biz hücum yeleklerimizde de velcro ve molle sistem kullanıyoruz. Molle sisteme sahip olan bütün poçlarınızı da aynı şekilde içerisine yerleştirip dilediğiniz gibi dizayn edebilirsiniz. Tüfeğimizin boyutu, şu an bu kullanmış olduğumuz tüfeğin boyutu ufak olmasına rağmen daha uzun tüfekler için çantamızın diğer tarafında şöyle bir şapkamız var. Bu şapkaya namlumuzu yerleştirdikten sonra kapağı kapattığımızda, fermuarı kapattığımızda gayet güvenli şekilde uzun boylu keskin nişancı tüfeklerinizi veya uzun boylu av tüfeklerinizi bunda muhafaza edebilirsiniz. Çantamızın üst paneli haricinde bir de tabii ki alt paneli var. Alt panelini de şöyle açtığımız zaman şöyle hemen göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi çantanın içerisindeki her şey dizayn edilmiş ve sistemlenmiş durumda. Kaskınız, hücum yeleğiniz, beltiniz veya daha fazla ekipmanınız ne sığdırabilirsiniz içerisine dizayn edebiliyorsunuz. Bu dizayn sistemi haricinde arada da bir bölmemiz var. Hemen şöyle göstereyim. Bu bölme velcro sistemli, aynı zamanda plastik ve süngerden yapılmış bir bölme. Bunu kamera, fotoğraf veya o çantalarda çok fazlalıkla belki görmüş olabilirsiniz. Aynı sistemde çalışıyor. İç kısım velcro olduğu için bunların boyutlarını istediğiniz gibi istediğiniz yere koyup ara bölmeyi aktif edip dizayn edebiliyorsunuz. Tabi bitmedi. Burada emniyet şeritlerimiz de mevcut. Görmüş olduğunuz gibi. Emniyet şeritleri sayesinde çantanın içerisindeki ekipmanlarınız yerinden kaymıyor. Ama tabi bitmedi. Üzerinizde şarjörleriniz var. İçleri dolu veya değil, hiç önemi yok. Şarjörlerinizi çıkartıp görmüş olduğunuz gibi çantanın iç paneline Tabanında bulunan kısımdaki lastik bölmeye yerleştirip dizayn edebiliyorsunuz. Çantanın içerisine her şeyi koyduğunuz zaman evet bir ağırlıkla karşılaşırız. Bu ağırlığı nasıl taşıyacağız? Görmüş olduğunuz gibi sırt çantası panellerimiz var. Emniyetiyle beraber geliyor. Çantanın aerodinamik dizaynı sayesinde bu ağırlık ortalama ortaya ve belinizin olduğu kısma çok fazla yük yapmadan ağırlığı dağıtma sistemine sahip. Bu sistem sayesinde rahatlıkla çantanızı sırtlayıp taşıyabilirsiniz. Oldu da taşıyamadınız. Üzerinde bir arkadaşınızla beraber taşıyabileceğiniz bir kulp, hemen yan taraflarında birer tane kulp mevcut. Bunun haricinde diyelim ki çantanızın tek başına taşımak zorundasınız, arkadaşınız yok. Ama çantayı ikiye bölmek istiyorsunuz. Evet, bu da mevcut. Çantanın arka tarafını çeviririz. Orta bu bölümde bulunan fermuarı komple açtığımız zaman görmüş olduğunuz gibi çantayı ikiye bölüp tüfek çantanızın ağırlığını ayrı, sırt çantanızın ve ekipmanlarınızın bulunduğu çantanın ağırlığını ayrı taşıyabilecek bir sisteme sahipsiniz. Arkadaşlar çantanın kumaş yapısından bahsetmek istiyorum. Çantamız 1000D kordura kumaştan, yani 1000 denye kordura kumaştan dizayn edilmiş. Ve bu 1000 denye kordura kumaş sadece kumaş olarak değil, kumaşa özel bir işlem sayesinde arka planının özel bir kaplaması sayesinde su geçirmezlik özelliği normal kordura kumaşlara göre daha yüksek. Ayrıca kumaşın, daha doğrusu çantanın iç tarafını şu şekilde gösterdiğimizde komple astar yüzey olmasından dolayı hem kordura kumaşını su geçirmiyor hem de astar yüzey su geçirmiyor. Ekipmanlarınız yoğun yağmurda dahi olmak üzere içerisine su almıyor arkadaşlar. Güvenlikle outdoor aktivitelerinizde bu çantayı kullanabilirsiniz. Çantamızın üst bölmesine baktığımız zaman ise burada bir tane organize açık cep görüyoruz. Bu cepin de ön tarafında patchlerinizi yerleştirebileceğiniz bir velcro sistem sahip. Aynı zamanda da burada bir lastik görüyorsunuz. Lastiklerinizi de araziye giderken sıcakladığınızda çıkardığınız montunuzu, çadırınızı, uyku tulumunuzu veya ne isterseniz, ne hayal ederseniz onu organize edebileceğiniz bir sistem. Çok basit bir şekilde şöyle göstereyim size. Lastik sistemin içerisine ekipmanlarınızı buraya yerleştirip lastiğin tutabileceği her şeyi burada taşıyabilirsiniz. Kaskınız dahil olmak üzere. Hatta tüfeğinizi taşıyabilirsiniz. Çok zor olmayacaktır. Çanta ne kadar ağır olursa olsun askıları sayesinde taşıması işte bu kadar kolay. Ve farkındaysanız üzerimde hücum yeleği var ve tek kulpundan taşıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Evet dostlar, Zero Gear'ın Container adlı bu devasa çantasını almak için aşağıya sosyal medya linkleri bıraktık. Ayrıca www.zerongear.com adresinden de ulaşıp satın alabilirsiniz. Görüşmek üzere.